Evet, bu kadarmış. Güzel bir arkadaşımızı, dostumuzu kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok yüreği, kalbi çok güzel bir insandı. İlk sanata başladığı
Merhabalar arkadaşlar. Hepimizin başı sağ olsun. Ne söylenecek o kadar çok şey var ki çok yoruldu benim arkadaşım. Çok mücadele etti.
Kuzen ayrıl biraz.
Direndi, yaşama sevinci, onu bağlılığı işte görüyorsun, hepimiz topladı yine. Mekanı cennet olsun. Bizi yaktı geçti.
Erdo sağa bir adım atsana.
Mekanı cennet, ruhu şad olsun. Hiç unutmayacağım.
Teşekkür ederim.
Yani söyleyecek bir şey yok. Son görev. Demin yolda gelirken onu konuşuyorduk. Eskiden doğum günlerine gidiyorduk. Artık cenazelere gidiyoruz.
Başımız sağ olsun öncelikle.
Sağ ol evladım.
Neler söylersin?
Artık bu durumda bir şey söylemek o kadar zor ki. Sadece şunu söylemek istiyorum. İnanılmaz savaşçı bir kadın.
Senedir çok ciddi bir mücadele içerisindeydi. Çok yoruldu. on dört yaşından beri zaten bir hayat mücadelesi vardı. Bir de sağlıkla ilgili çok ağır bir sınav verdi. Şimdi huzurla uykusuna daldı.